Çok seviyoruz. Ama inan böyle iki üç camiada oynayan, oynadığın zaman futbolu bıraktıktan sonra hangi camianın oyuncusu diyemiyorsun. Ya şu camianın oyuncusu diyemiyorsun. Yanlış mı?
Aynen doğru.
Trabzonsporlu Olcan olarak futbolu bırak. Bu benim naçizane tavsiyem. Tabii kendi bilir.
Evet, e, Burak Yılmaz Trabzonspor'daydı, Galatasaray'a geldi. Umut Trabzonspor'daydı, Toulouse'a gitti, Galatasaray'a geldi. E, Selçuk Trabzonspor'daydı, Galatasaray'a geldi. Sayfa değişiyor. Ceyhun Gülselam e, Trabzonspor'daydı, Galatasaray'a geldi ve Engin Baytar Trabzonspor'daydı, Galatasaray'a geldi. Bununla ilgili bir grafik vardı değil mi? Engin Baytar, Olcan takası konuşuluyor diye. Öyle bir grafik, grafiğimiz var mı arkadaşlar? Yok peki. Ee, Olcan'la Engin Baytar'ın karşılıklı yine bir gazetede okudum ama lütfen özür diliyorum o gazetedeki arkadaşlarımdan. Hangi gazete bilmiyorum. Böyle bir iddia vardı. Olcan Engin Baytar takası artı para şeklinde bir haber de geziyordu bu hafta içinde gazetelerde. Bir gazetede diyelim. Ve e, Sayın Ünal Aysal'ın e, bir transfer açıklaması var. Onu da grafik olarak ekrana getirelim. Sayın Ünal Aysal transfer